Bravo kırmızı kart galip. Bırak topu. Gir içeri gir.
Gaziantepspor'a riayet ederim. Ben burası bana emanet. Ben bunların önünde paspas olurum Gaziantepspor'a. Yazmasını isterim. Ben de işimi görevimi yaptığımın karşılığında doğrusunu yazmasını isterim. Ve doğru bilgilendirmek için geliyor. Eyüp çok sevilen, benim de çok sevdiğim. Yeri geliyor beni eleştiriyor, yeri geliyor. İşte ben, işte ben bir gram bir laf söylemem. Şimdi şöyle bir durum. Yani Fatih Terim bu ülkenin e, teknik direktörlük anlamındaki önemli başarılarını elimize atmış çok değerli bir e, hocamızdır. Yönetimsel anlamda bazen hocalarımız takımlardan gönderilebiliyor. Bazen hocalarımız giden gidişata göre kendiliğinden istifa edebiliyoruz. Bazen futbolun doğasında vardır. Kan uyuşmazlığı olur. Siz çok severler, karşılığında başarıyı gösteremeyebilirsiniz. Ya da oluşan kriterler sizin bütün profesyonelce Türkiye'de hiçbir iş tam profesyonel anlamda yapılmadığı için mükemmel gitmemiştir. Sizin görevi bırakmanız gerekir. Bu futbolun içerisindeki olan doğal şeylerdir. Galatasaray Yönetim Kurulu böyle bir karar almış. Onların yönetim saygı, saygı duyarız. Ama Fatih Terim gerçeğini hiçbir zaman örtbas edemez. Fatih Terim bu Türkiye'deki en önemli başarılara imza atmış çok değerli bir hocadır. Onların bu şekilde ayrılmış olması üzüntü verici. Tabii ki ayrılıklar olacaktır. Bugün biz de buradan da ayrılacağız. Ama bugün, ama üç gün sonra, ama üç, bir, bir sene sonra, ama üç sene sonra onu bilemem. Hayırlısı neyse, camialar adına neyse o olsun diye söylerim. Ee, inşallah Fatih Terim bundan sonra büyük bir ihtimalle milli takım teknik direktörü olacaktır. Ee, ilk iki maçta gösterdiği performansı genel anlamda bütün anlaşmasının yıllarının içerisinde göstermeye devam eder. Türk sporuna güzel hizmetlerine aynı şekilde oradan devam etmiş olur. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Dedim yani insanlarımız futbol sahalarını artık sanki bir arena gibi düşünmeye başladı. Eskiden bir keyifti, bir tezahürattı, bir sevgiydi. İnsanlar başka takımın formasını giymiş bir futbolcu gördüğünde kendisi hangi takımı tutarsa tutsun onlar resim çekilmek için o güzelliği sunardı. Şimdi rakibin takımın futbolcusunu gördü mü uzaktan neredeyse küfür edecek duruma geldi. Tribünde çıkan bu olayların da anlam ve e, şaşkınlıkla izliyorum. Olabilecek şeyler değil. İnsanlar birbirine bu kadar kin gideceği, bu kadar e, agresif olacağı veya bu kadar şeyin e, canına mal olacak şekilde ortaya koymuş olmasını hayretle izliyorum. Ben taraftarımızdan tek ricam şu: hangi takım olursa olsun hepsi bir kardeştir. Bu ülkenin mozaiğidir. Sevgiyle karşılasınlar. Şimdi önümüzde Karabükspor'la kendi evimizde oynayacağız.
Karabük'te geçen sezon belki küme düşmeyi bizim gibi son haftalarda, hatta son hafta başarıp e, kümede kalan bir takım olmakla birlikte üzerine çok iyi sekiz dokuz transfer yaparak başlarına da Tolunay Kafkas gibi bir hocamızı getirerek yeni sezona çok iyi bir başlangıç yaptı. Çok yetenekli ve kaliteli futbolculara da sahipler. Zor bir maç bizi bekliyor. Tabii burada önemli olan en büyük iş taraftarımıza düşüyor. Taraftarımız doksan dakika boyunca takımını destekleyen, ona sevgisini gösteren, kazanma adına sahada mücadeleyi en fazla verecek olan taraftarımız diye düşünüyorum. Akabinde onların o mücadelesini de sahaya futbolcu kardeşlerimiz yüreğini, arzusunu, coşkusunu da yansıtarak üç puan kazanmak istediğimiz bir maça çıkıyoruz. Nitekim Çorum takımına karşı da çok zorlandığımız anlar oldu. Çok da pozisyona girip kaçırdığımız anlar oldu. Ama sonucunda bir kupa. Hazır olmayan arkadaşları görme adına önemliydi. Kazanmış olmak güzel. Ee, futbolcuları hazırlamak adına önemli. Sürecin bitiminde de Türkiye Ziraat Kupası'nı kazanmak isteyen, hiçbir şekilde e, müzesine götürülmemiş olan bu kupayı Gaziantep şehrine yakışacağını düşündüğümüz bu kupayı da alabilme adına bütün mücadelemizi vermeye devam edeceğiz.
Bir minibüs tutalım. Minibüsle gelsin insanlar. Çünkü bizim yerel gazetelerimiz e, o imkanları sağlamıyor sizlere.